Büyük Plan kanalından selamlar. İngiliz B B C, Türkiye'nin savunma devi Baykar ile ortaklık kurmayı hedefleyen firmayla ilgili dikkat çeken bir habere imza attı. İtalya'nın önde gelen savunma sektörü dergisi Rivista Italiana Difesa yayın yönetmeni Pietro Batacchi, Türkiye ve İtalya arasındaki savunma sanayi işbirliği hakkında konuştu. Batacchi, geçtiğimiz günlerde yazdığı bir makalede, İtalyan savunma şirketi Leonardo ile Türk savunma sanayi firması Baykar arasında ortaklık görüşmelerinin ileri seviyede olduğunu belirtti. Batacchi, kaleme aldığı Leonardo ve Baykar ortaklığa doğru gidiyor başlıklı makalesinde, iki şirket arasındaki görüşmelerin oldukça ileri seviyede olduğunu ifade etti ve bir ortak girişimin mümkün olabileceğini vurguladı. B B C Türkçe'ye konuşan Batacchi, iki şirketin işbirliği yapması halinde hangi alanlarda ortak hareket edebileceğine dair değerlendirmelerde bulundu. Savunma sanayinde tecrübeli iki firmanın ortaklığının önemli bir sinerji yaratabileceğini belirten Batacchi, bunlar birbirini tamamlayan işlere sahip iki şirket. Baykar mükemmel drone üretme yeteneğini ortaya koydu. Leonardo da insansız hava aracı sektöründe tecrübeye sahip, geliştirdiği Falco ailesi mükemmel bir ticari başarı dedi. Batacchi, Leonardo'nun elektronik harp sistemleri, radar ve sensörlerdeki deneyimiyle Baykar'a önemli katkılar sağlayabileceğini söyledi.